Davasına gönül veren saygıdeğer dinleyicilerim, kabul edersiniz ve etmezsiniz. Ben diyorum ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i en iyi anlayan, en iyi kavrayan, Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin sünnetini her şeyiyle, bütün taraflarıyla hayatına taşıyan, hayatına tatbik eden birinci nesil sahabe nesli, ikinci nesil Osmanlılardır. Osmanlılar. Osmanlıları okullarda, ilkokul, ortaokul, lisede nasıl anlatıyoruz? Harp ve darp tarihi. Bindi atın üstüne, aldı eline kılıcını, hücum etti düşman üstüne. Yok hocam öyle değil ya. Evet onlar var ama Osmanlı medeniyettir, sanattır, kültürdür, estetiktir, ilimdir, insanlıktır. Osmanlı budur ya. Sadece bu akşam konuştuğumuz konu, cami konusu alın ve buyurun İstanbul'a gidelim. Bir Fatih Camii'ne bakın. Bir Süleymaniye Camii'ne bakın. Bir Bayezid, Sultanahmet Camii'ne ve Osmanlı'nın kendi topraklarında yaptırdığı camilere bir bakın. Bir defa geniş bir mekan. İç avlu, dış avlu, şadırvan ve caminin kenarlarında medreseler. Osmanlı peygamberinin bu üç planını bak, cami yani mescit, namazgah, ev ve suffe planını kendi çağına göre uygulamış. Caminin etrafına medreseleri yapmış. Fatih'te Sahn-ı Seman, Süleymaniye'de Darül Hadis ve diğer camilerin etrafında var olan medreseler. Ayasofya gibi medresesi olmayan camilere sonradan medreseler ilave etmiş. Ayasofya medresesi meşhur bir medrese. Osmanlı mahallenin çocuklarını, ilim ehlini oralarda okutmuş, onlardan herhangi bir para, ücret almamış, bir nesil yetiştirmiş ve camiye bakın bir estetik ruh, estetik hava kazandırmış. Anlattığım bu peygamberimin planına bir medeniyet, mimari elbisesi giydirmiş. Camileri taştan yapmış. Minareler taştan yapılmış. O kubbe nasıl ayakta duruyor? Şadırvan ayrı, kürsüsü ayrı, minberi ayrı, mihrabı ayrı, medreselerin güzelliği ayrı ve caminin içine girmeden daha avluya girince rahat ediyoruz.
Şimdi Fatih Camii'nin etrafına, Şehzadebaşı'na, Süleymaniye, Bayezid'e, Bursa'daki camilere bakın. Oralar olmasa şehrin içinde yeşillik kalmadı. Şimdi Osmanlı mı daha medeni yoksa biz mi çok daha geri? Bir zamanlar biz de millet, hem nasıl milletmişiz, gelmişiz dünyaya. Hak ve adalet, medeniyet, insanlık nedir öğretmişiz. Sevgili hocalarım, gönüldaşlarım, dava arkadaşlarım, meslektaşlarım, biz İslam'ı sadece kürsülerde böyle bağıra çağıra, yumruğu masaya vurarak anlatmayacağız. Namaz kılın, oruç tutun. Ya her zaman aynı şey söylenmez. İslam'ın anlatmadığımız bir medeniyet, estetik, kültür tarafı var. Hayata aksettirilmesi gereken sünnetler var. Bunları göstereceğiz, yapacağız, tatbik edeceğiz. İnsanlar diyecek, ha ya işte bak hoca budur, müftü budur, bak vaiz budur, gördün mü? Hocam benim oğlum bina okur, döner döner yine okurla olmuyor. Olmuyor. Hangi zamanda yaşıyoruz? Evet, Peygamberim camiyi yaptı. Neydi sohbetimizin başlığı? Muhammed Aleyhisselam, cami ve irşad. O konulara girmeyeyim, teknik bilgiler ama hocalarım, tebliğ ayrıdır, davet ayrıdır, irşad ayrıdır, hidayet ayrıdır, tevfik ayrıdır. Bu kavramların içini doldurarak bilelim ama bu akşamki konumuz irşad. İrşad karşımıza